Bugün sizlerle beraber Allah. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Mobil oynuyoruz arkadaşlar. Anneannemlerin evindeyim. Birazcık bağırabilirim. Kulaklı. Aa, yirmi U C! yirmi U C gelmiş lan. Ha tamam. Arkadaşlar ben Royal Pass atmıştım da yirmi U C gelmiş. Şimdi lan şurada yeşil bir şey var. U C'nin sayısını göremiyorum. Oyun kalp krizi geçiriyor. Kaç U C'm var benim? üç yüz seksen. Ee, bir dahaki Royal Pass alabiliyorum üç yüz altmışa. O yüzden yirmi U C'lik bir şey açabiliriz sizle beraber. Bakın ben şunu çok seviyorum arkadaşlar ya. Bu buggy gelirse bir tane bunu açalım. on U C'lik. Günün ilki. Sonra altmışa veriyor. Ay! Ama ben bunu kullanamam ki. Bende daha güzeli var. Abi şu aşağıdaki kostüm gelecek diye çok sevinmiştim. O kostümü ben çok seviyorum. Neyse sağlık olsun. Paraşüte bakalım bari. O buggy ile dinozor resmi var. T-Rex kovalamaca paraşütü. Tamam bunu kullanırım ben, güzelmiş. Ee, şimdi bir on U C'lik bir şey daha açalım. Bunu açmamız yok ama bu bana bok çıkar. Arkadaşlar ya çok güzel nihai set. Ay! Tamam lan şu emojiyi geç, bir emojiyi geç. Dur lan emojiyi geç, emoji olmasın dur. Emojisiz bakacağım bir. Ya bir emojine tüküreyim. Dur dur emoji gelmesin bir. Heh. Efsane. Şunu yükleyeyim bari, yüklensin. Efsane arkadaşlar. Erkeği de daha güzel. Erkekle kızın kostümü aynı değil. Bu hem erkek hem kız kostümü. Emojisine bakayım. Ay. Çok güzel. Bakın. Hop. Hayır emoji çık. Aa bakın. Erkeğinki böyle, kızınki böyle. Saçları hep değişik. Tamam bunu açıyorum da bana kesin bok çıkacak. O yüzden bunu açmayacağım. E, ne açsam ne açsam ne... Aa, bu kadar mı var? Az varmış lan. Tamam bundan bir daha aç. Ama altmış istiyor değil mi? Bak bunu açabilirim ha. Bunda güzel şeyler var. Tamam geç animasyonu. Ya ağzına tüküreyim. Arkadaşlar bu ne ya? Bir defa daha on ikiye açmam. Açmam. on olsa bile açmam arkadaşlar. Şimdiki velahümme salli ala. Arkadaşlar şimdi başlayacağız birazdan. Geldim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. <clears throat> Oha direkt başladı lan. Erangel Dinozor. Rütbeli. Arkadaşlar burada ben platin üç oldum, haberiniz olsun. <laughs> Söyleyeyim dedim nedense. Oyuna başladığımda bronz dörttüm.
Sonradan Ceyhun gelmiş gümüş üçe. Ben daha gelememişim, bronz dörtteyim, tamam. Ondan sonra işte benim ismim Yalnız Kabus, Ceyhun'un ismi Yalnız Rüya. Gümüş bir oldu Ceyhun. Ben de kasayım dedim, gümüş üç oldum. Kastıktan sonra birazcık daha kasayım dedim, kendim kastım. Gümüş bir oldum, gümüş birden sonra dün kasayım dedim. Platin üçe kadar geldim dün. Allah. Platin o zaman platin beş olmuştum. Sonra platin, bu ne? Yanlış moda girmişim. Flare atlayacağız. Sonra ne yapacağız? Sınırsız. Birbirimizi öldürebiliyor muyuz bunlarla biz? Zıplamamız yüksek de ne yapacağız? Ben yanlış moda girmişim. Hadi hızlı. Birbirimizi öldüremiyoruz ki bunlarla benim bildiğim. Nereye gidiyor lan bu? Dur havaya atacağım ben. <laughs> Herkes öyle yapmış bu arada. Dur. Şunu alacağım, şunu alacağım ben. Hop. Öyle öyle öyle. Bunun içinden bir şeyler çıkıyor mu? <gasps> Oh my god, ne çıktı? Arkadaşlar şimdi bunların hepsini ağzına tüküreceğim, iyi izleyin. Ben de atayım belki. Güzel avuk falan gelir. Öyle gösteririz. Vermeyeni döveriz. Öl lan hayvan! Hop ananın. Ne? Abartma kanka. Ölmü? Aa öldü tamam. <laughs> Hadi avuk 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 avuk. Oy bak. Şimdi ben hiç kimse durduramaz işte. Bir dürbün gelseydi be kanka. Dürbün gelseydi be kanka. Neyse sıkıntı yok. Ben niye A M R ile sıkmıyorum? Dört kişi mi kaldık? Bu maç benim olacak bu arada. Tamam üç oldu. Götten. İkimiz kaldık sadece. Buradan çıkar. Ananı yanlış yer. Ayağı gözüküyor arkadaşlar. Popus gözüküyor mu? Ne? Sıçtım ben. Sıçtır git. Silahını da çekti yavşak. <laughs> Ben böyle bitmez ki bu. Hadi be kardeşim, gözünü seveyim be abi. Bununu nasıl vurdu bu, bu yavşak beni? Son mermi hadi. Tam buradan bak. Bence hit atarım. Yanlış yerden çıkarsa sıçtım ben.
Tutmadı. Tutmadı. Ben birazcık yakınlaşacağım. Dur, yakınlaşmam için şunu atmam lazım. Atamıyorum ki. Korktum. Adamda A U G varsa ben bu arada bittim. Ay A U G diyorum, A M R varsa. Hadi, hadi çık. Aa! Aa! Victory mi? Birinci olmuşum. Da, na, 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 na. Öldürme sayısına bakılıyor demek ki bunda. <laughs> Basit. Basit, basit. Mesela ben yanlış moda girmişim ya. Ağzına kırayım. Bismillah. Ben o kadar Erangel rütbeli dedim. Ama değilmiş. Yanlış. Yanlışa girmiş. Arkadaşlar açtığım sandıklardan da hiçbir şey çıkmadı. Bari o e, şey şey çıksaydı. Araba. Ya da kostüm. Ya da o dinozor kafalarından bir şey çıksaydı da takmazdım zaten. Öylesine açtım dedim ya. Kasa mıydı lan acaba? üç yüz seksen olurdu hocam. yirmi artardı, bir şey yapardım onunla da biriktirip. Neyse zaten bir dahaki e, sezonu alacağım. Bir dahaki arkadaşlar yorumlara yazabilir misiniz? Bir dahaki sezonda kostüm nasıl olacak eğer biliyorsunuz. Bakın şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu e, Thompson'ın karakterin değil. <laughs> Karakter sandınız bir an değil mi? Ama Thompson güzel yani. Asıl şu geliştirmeli palaya bakın siz. İkinci seviye yaptım. üç oluyor max. Ha, dört müydü lan? İkincisi son görünüş. Üçüncüsü öldürme mesajı. Benim arkamda hem helikopter hem de şu motor var arkadaşlar. Helikopter eskort uçak. Şu motor da oradan geldi. Eskort uçakların ikisi de benim mi, bana böyle geliyor? Ve ikisi de benim. Evet, yetmiş üç. Ben indirmemişim lan. Dur şu hoparlörü kapatayım. Birisi şimdi küfür falan eder. Birazcık açayım sesi. Dur, küfür eden var mı?
Seni sikeceğim.
Yok. Küfür yok arkadaşlar. Hı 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 hı.
Arkadaşlar şimdi iniyoruz. Şöyle. Like atıp abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim ağzım dolandı ya. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet söyledim bu sefer. Sesim. Arkadaşlar şimdi paraşütümüzü göreceğiz. Hadi bakalım. Demek takalım. Arabaya binmiyorum. Ho paraşüte bak. Adam paraşütü havalı, o yüzden kesin gerçek oyuncu. İki tane. Yavşikler. Oyun gelebilir mi? Oyun gelebilir mi? Dur oyun gelsin, bekleyeceğim. Oyun gelmezsen çok pis söverim sana. Oyun! Neredeyim ben şu an? Ne oluyor bana? Oh! Kim vurdu bana yavşak? Cidden mi? Senin ben tam... Neyse. Bir şey demeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Arkadaşlar o zaman videoda ne kadar çok bağırırsam bu video bittikten sonra videoyu kapatacağım. Acı biber yiyeceğim. Ama böyle pul biberler oluyor, onlardan yiyeceğim. Kaç kere bağırsam onun videosunda shorts olarak ya da normal video olarak yayınlarım. Bir dakikadan fazla olur mu? Bir dakika mı sürer bilmiyorum. Bu arada mallar, ben burada öldüm. O alan dışında kalacak mallar. Şimdi ben tabii ki de Pochinki. İnşallah alanı Pochinki'ye verir. Pochinki'ye verir bir dahakinde. Ben bugün konuşamıyorum. Neden acaba? Dilime yılan mı dolan? Şaka şaka. Oy şurada sana bakın arkadaşlar. <gasps> Lan bu ne ya? Bir inemedik uçaktan. Video kaç dakika oldu lan uçaktan? Şu an siz böyle görüyorsunuz. Birazcık büyük şeftali ama. <laughs> Bence siz anladınız arkadaşlar. Neyse bir şey demiyorum. Tın tın. Şu evlere inemezsem. İndim lan. Yere çakılacağım bak. Bam! Ayaklar acıdı bu arada kızın. Ama can gitmiyor. Ha. Çünkü oyun bir mal. Bak oyun çöküyor bak, kastı. Ama yirmi M S. Bak adam sesleri geliyor. Vallahi şimdi bağırırsam yerim biber. Pul biber. Küçük kaşıklardan bir kaşık. Küçüklerden ama. Büyük yersem ölürüm. Bir zahmet ölürüm lan.
otuz beş olmuyor muydu lan onunla beraber? Neyse ben bir şey söylemeyeceğim. Sinirliyim zaten. Temin bir canımı boşu boşuna kaybettim. Ben bugün halsiz miyim böyle konuşuyorum ya? Arkadaşlar dün video yayınladığımda zaten yine anneannemlerdeydim. Anneannem odayı bastı, küfür etti, gitti. Videodayım, videodayım dedim. En azından kısık sesle söyledi. Yani o yüzden çok bir şey olacağını sanmıyorum. Hop, aldık oradan kilimizi. Tontiş bir kill, çok güzel. Hop. Duman diye bağırıyorlar oradan kediye. Rahat bırakın bir kediyi ya. Kendi haliyle dolaşsın değil mi arkadaşlar? Famasımızı çekelim. İsmi Famas değil mi? Evet. Yanlış söyleseydim linç yerdim. Bunu, buna aşık olanlar var ama benim oyundaki en sevmediğim silah. Şunun bakışına bir baksanıza. Böyle bir şey mi olur ya? Şeye benziyor. M iki yüz kırk dokuza. Yok ona M iki yüz kırk dokuzun dürbününü unuttum. Ay kalp krizi. Neyse. Bombiş dayı severim. Bak gerçek oyuncu silah sesleri geliyor. Vallahi çakacağım ha. Vallahi çakacağım ha. Ağzına tüküreyim. Geliyor. Geldim. Burada mısın? Değilsin. Ya bunun dürbünü çok kötü. O M P'nin de çok kötü. Ama. Ama. D P. Aha adamı gördüm bu arada, evin içindeydi. Mi? Evin içinde mi? M P'nin ağzına sıçacağım. <gasps> Takımlar bunlar! Lan adam dinozorla gelmiş. Gelme gelme gelme. Hayır hayır. Yes! Yavşak. Arkadaşlar canım aşağı bakın, altıma sıçıyorum. Siz benim böyle güldüğüme bakmayın.
Dinozor öldü mü bu arada? Ben göremiyorum şu an. Ölmüş. <laughs> Lan temin öldürdüğüm adam bir daha gelmiş. Gelme.
Şunu koyacağım teyze.
Videodayım. Videodayım. Evet. Hayır, ölüyorum. Hayır, hayır, hayır. Böyle bir kurtulma şeyi yok. Yok bu arada böyle bir kurtulma şeyi. Ya adam bottu ve oyunu bilmiyordu. Ya da ben iyi yaptım. Ne? Bilmiyorum ki. Şimdi fena can basacağım. Lan ölüyordum bildiğin. Ölseydim daha kırk iki kişi var lan. Bak o üstteki öldü, birisi öldürdü onu. Tamam. Şimdi bir de şuna bas. Full can almazsam çünkü ölüyorum. Hep kıl payı kurtarıyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık bir de şunu bas, bana yeter. Bir tane enerji içsek yeter bence. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. iki bir sıfır çok fazla hadi. Tamam. Mermilerim de az kalmış. En azından U M P'de ben az sektiriyorum. O yüzden benim için sıkıntı yok. Dinozor hala ölmedi mi? Hareket etti lan galiba. Şimdi öldü. Burada bir sürü loot var arkadaşlar. Sen benim sesimi nasıl duydun? Çok sağ ol oyun ya. on sekizinciliğe girdim artı iki. Çok sağ ol. Şu on tane bir tane klasik kuponu bile senden daha iyi ya. En azından yedi tane klasik sandık kuponum oldu. Onu on taneye biriktireceğim, öyle açacağım arkadaşlar. Sinirlendim. Arkadaşlar ben videoda bağırdım mı bakacağım bir. Ona göre. İnşallah bağırmamışımdır.
Premium da bir gelsin ya. Şimdi bağırsam da sayılıyor arkadaşlar bu arada. Bir saat mi? Bir saat olmaz. Bir saat. Arkadaşlar benim de bu arada bir tane destansı set var. O da bok gibi. <laughs> Aa. Ceyhun'u buldum. Şaka şaka. <laughs> Ceyhun'a burada niye laf attım onu ben de bilmiyorum ama. Boş verin siz arkadaşlar. Lan böyle gözlük mü olur? Birisi kalp, birisi beşgen. Altıgenmiş. Şimdi saydım. Saydım mı lan ben cidden? Ne diyorum ben ya? Kutulara yeni bir şey mi gelmiş? Nev diyor. Bakayım. Klasik sandığa yeni... Açıyorum. Direkt tut falan yok mu lan? otuz uğraşık var lan. Neyse. Yani. Hop bir. Geç geç geç. Bakayım. Bir şey gelmedi. İkinciyi de geç. Üçü de geç. Son dördü böyle. Tam yere düştüğünde geçe basacağım. Ba anay! Lan olmadı. Yere değmeden bastım yanlış. Hadi hadi. Yere değecek. Bam! Aa değdi. Tam. Kaç kaldı? İki son. Bundan sonra bir tane daha var. Sonra bitiyor. Tam yap. Ya bu ayakkabı neymiş? Ben öyle yapmayacağım artık. Bu sefer bekleyeceğim. Daha kötü oluyormuş bekleyince. <sighs> Berat Ali Yılmaz'dan video geldi. Arkadaşlar Berat Ali Yılmaz'ın videosundan daha çok bu videoya like gelirse her gün beş tane video atacağım. Ama gelmeyeceği için atamam. Her gün yirmi video atacağım. Yemin ederim bakın. Allah Kur'an çarpsın. Berat Ali'nin Berat Ali'nin bir günlük like'ından daha fazla like gelirse on beş yirmi video atacağım ben. Gelmeyeceği için rahatım. Şundan iki tane orada orada nasıl gelebiliyor? Soyundu lan karakter. Dur bir. Bunu deniyorum. Kötü. Bunu deniyorum. Çok güzel. Bunu deniyorum. Bu da çok güzel. Hangisini alsam? Bak bu tam uyumadı. Pembe ya. Bunda çok şey var. Bunda az şey var ama bu daha güzel. Bakın bu güzel. Aha. Temel görünüm. Gelişmiş suret. Ölüm duyurusu. Çok güzel, çok güzel.
Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ne yapıyorum lan şimdi ben? Neyse hoşçakal arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Demeden önce Royal Pass yükseldim bay bay deyince tam ne geliyor? Bay bay. Bugün sizlerle beraber Allah. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Mobil oynuyoruz arkadaşlar. Anneannemlerin evindeyim. Birazcık bağırabilirim. Kulaklı. Aa yirmi U C! yirmi U C gelmiş lan. Ha tamam. Arkadaşlar ben Royal Pass açmıştım da yirmi U C gelmiş. Şimdi lan şurada yeşil bir şey var. U C'nin sayısını göremiyorum. Oyun kalp krizi geçiriyor. Kaç U C'm var benim? üç yüz seksen. Ee, bir dahaki Royal Pass alabiliyorum üç yüz altmışa. O yüzden yirmi U C'lik bir şey açabiliriz sizle beraber. Bakın ben şunu çok seviyorum arkadaşlar ya. Bu buggy gelirse bir tane bunu açalım. on U C'lik. Günün ilki. Sonra altmışa veriyor. Ay! Ama ben bunu kullanamam ki. Bende daha güzeli var. Abi şu aşağıdaki kostüm gelecek diye çok sevinmiştim. O kostümü ben çok seviyorum. Neyse sağlık olsun. Paraşüte bakalım bari. O buggy ile dinozor resmi var. T-Rex kovalamaca paraşütü. Tamam bunu kullanırım ben, güzelmiş. Ee, şimdi bir on U C'lik bir şey daha açalım. Bunu açmamız yok ama bu bana bok çıkar. Arkadaşlar ya çok güzel nihai set. Ay! Tamam lan şu emojiyi geç, bir emojiyi geç. Dur lan emojiyi geç, emoji olmasın dur. Emojisiz bakacağım bir. Ya bir emojine tüküreyim. Dur dur emoji gelmesin bir. Heh. Efsane. Şunu yükleyeyim bari, yüklensin. Efsane arkadaşlar. Erkeği de daha güzel. Erkekle kızın kostümü aynı değil. Bu hem erkek hem kız kostümü. Emojisine bakayım. Ay. Çok güzel. Bakın. Hop. Hayır emoji çık. Aa bakın. Erkeğinki böyle, kızınki böyle. Saçları hep değişik. Tamam bunu açıyorum da bana kesin bok çıkacak. O yüzden bunu açmayacağım. E, ne açsam ne açsam ne... Aa, bu kadar mı var? Az varmış lan. Tamam bundan bir daha aç ama altmış istiyor değil mi? Bak bunu açabilirim ha. Bunda güzel şeyler var. Tamam geç animasyonu. Ya ağzına tüküreyim. Arkadaşlar bu ne ya? Bir defa daha on ikiye açmam. Açmam. on olsa bile açmam arkadaşlar. Şimdiki velahümme salli ala. Arkadaşlar şimdi başlayacağız birazdan.